Sayın Süleyman Karaman, Sayın Mustafa Sarıgül, Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun, Erzincan Binali Yıldırım
Erzincan, Doğu Anadolu'nun en stratejik, en önemli illerinden bir tanesi. Burada 8 hastanemiz, bir de büyük eğitim araştırmamız var. Üniversite hastanesi olarak çalışan bu hastanede sadece hizmeti değil, aynı zamanda eğitimini de veriyoruz. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Bu hastanede her türlü hizmeti verebilecek altyapıyı kurduk, kuracağız da. Onun için demin Sayın Vekilim bahsetti, İnmeyi merkezini de çok kısa zamanda burada işler haline getireceğiz. Erzincan'dan başka bir ile hasta gönderme veya orada tedaviye gönderme ihtiyacını ortadan kaldıracağız. Bu kadar net. Çünkü artık buranın çok iyi bir fiziki altyapısıyla, iyi hekimleriyle beraber bu bölgenin sağlık merkezi haline geleceğine inanıyorum. Biz elimizden geldiğince buna destek vereceğiz. Ama şu da var, Sayın Valim ifade etti. İyi bir il müdürü, iyi bir başhekimimiz var, iyi bir ekipleri var. Ben burada bütün hekim arkadaşlara, sağlık çalışanlarıma teşekkür ediyorum. Bizim yüzümüzü kara çıkartmadıkları için.
Bu hastanenin bir yapılış hikayesi var. Bunu en iyi bilen önceki dönem milletvekilimiz Sabahattin Karakelle. Kendisi de burada. Şimdi yıl 2017. Başbakanlık yapıyoruz. Erzincan'a hastane konusu gündemde ama şimdi memleketçilik yapıyor, memleketini kayırıyor diye laf söz edenler de var. Biz ne yaptık Erzincan'da? Bakanlığımız döneminde Merhum Yıldırım Akbulut zamanında başlanmış ama devam ettirilememiş, uzun yıllar böyle karkas halinde bir bina vardı. Onu tamamladık, hizmete aldık. Hastane adına o var. Bir de SSK'nın bir hastanesi var. Bir iki de ufak özel sektör hastaneleri var. Tabii bu ihtiyacı karşılamaktan çok uzak. Daha sonra onun yanına 220 yataklı, 250 yataklı bir yeni hastane yaptık. Onun da açılışını yaptık ama yine de hastane ihtiyacı, beklentisi bitmedi. Burada Sayın Bakanım, önceden bir hastanemiz vardı. Yıllardır hizmet vermiş, artık çok yaşlanmış, sürdürülebilir olmaktan çıkmış bir hastaneydi. O hastanenin yerine bu gördüğünüz güzel hastaneyi yapmak için niyetlendik. O zamanki başbakanlık döneminde bakanımız iki tane oldu. Birisi Recep Akdağ, birisi de Ahmet Demircan. Tam değişim zamanındaydı. Recep Bey zaten zinhar buraya hastane olmaz, Erzurum var deyip duruyordu. Neyse, Recep Bey gitti. Bu sefer Ahmet Demircan daha dişli çıktı. Ya dedi kardeşim, Tatarı gitti, beteri geldi. Ya bu hastane Erzincan'a yapılacak, başka yolu yok. Beni yormayın kardeşim dedi. Saat 3'te Sabahattin Bey milletvekilimizle konuta geldiler gece. Projeleri açtık, anlattık, bakanı çağırdık. Orada noktayı koyduk. Efendim neymiş? İlin ölçeği böyle bir hastaneye ihtiyaç göstermiyormuş. Rakamlar, efendim formüller, hesaplar, kitaplar bana anlatıyor. Dedim Sayın Bakan, sen bunları benim külahıma anlat. Ben mühendisim. Nereye ne kadar ne lazım bunu az çok hesap ederim. Merak etme, bu hastane Erzincan'a lazım, Erzincan'a bir ihtiyaç ve kararı verdik. Böylece Temelini de 2018'de attık.
Güler yüz nasip eyle. Ya Rabbi, hastanemizi ilimize ve ülkemize hayırlı eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hazır mıyız? Açılışı yapıyoruz. Bu arada yüklenicimiz Peker İnşaat'a teşekkür ediyorum. Çok güzel iş çıkardınız. Sağ olun. Ya Allah, Bismillah.